Yavruları çek Hasan abi oradan. Çek, çek, çek. Alttan çek abi.
Bunun ismi ne İbrahim? İbrahim, dişinin ismi nedir?
Şerri abi.
Yanına bir git.
O ne yiyecekler Hasan abi bunlar yakında.
Bunlar iyi köpek olacak.
Abi bunlar süper.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yine İbrahim'in yanına geldik. İbrahim Aydın kardeşimizin yavruları var, diğer köpekler var. Onu göstereceğiz. Ben Hasan Aşçı bu arada. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kamera arkası Serkan abi var. Onu da işte birazdan Serkan abi de konuşacak, görecek. Bu dişi mi erkek mi bu şeyde yavrular?
Abi erkek de var, dişi de var Hasan abi.
Dişi de var.
Hı hı. Karışık abi.
Peki sahipli mi yoksa sahiplendirme mi daha?
Vallahi daha sahiplendirme çoğunlukla olmamış abi. Yani şu anda 10 tane yavru var.
Kaç tane yavru?
Bir tane gitmiş abi, 9 tane kalmış.
9 tane.
5 erkek, 5
Arkadaşlar maşallahı alalım. <laughs> Nazar etmeyelim.
aynen.
İbrahim köpekleri çok süper.
Aynen.
Bu şehri de zaten daha önceki videolarımda görmüştünüz. O da çok süper. Yavrular böyle gelsin, hep yavrular bir iyice görelim. Gel. Gel. İbrahim hep iki tane çıkar, belki sığabilir. Onda ben fazla yanaşamıyorum.
Abi yavrular süper.
Bu babaları hangisi bunların?
Abi babaları da beyazlar abi, korkusuzlar bunlar.
Burada mı şu anda babaları?
Babalar da şu anda burada abi.
Burada, onu da birazdan çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Onları da çekeceğiz birazdan Hasan abi.
He. Bak güzel köpekler, güzel yavrular. Sana doğru geliyor. Gel.
Tabii yavaş istersen.
Hasan. Ha böyle kameraya yaklaştırma çok süper maşallah. İbrahim hayırlı olsun, çok süper.
Teşekkür ederim Hasan abi.
Eniklerin çok güzel maşallah.
Abi bunlar her biri
Nazar değmesin.
korkusuz abi. Gerçek kurtçul köpekler bunlar Hasan abi.
Zaten bunlar nam salmış köpekler. Ben aynı videoda da dedim.
Daha yeni 35 günlük yavrular abi.
35 günlük mü bunlar?
Tabii daha da iyi olacaklar abi. Hepsi beyaz olacak. Bunlar soy biliyorsun Hasan abi, bizim soy öyle sonradan boz ya, sonradan beyaz diyor.
Soyu çok süper.
Büyüdükçe beyazlaşacaklar abi.
Neyse şeylerin yanında yine ırkları falan konuşacağız. Diğer köpeklerin yanına geldik mi?
Hı hı. Evet Hasan abi.
Hava da bayağı soğuk, bayağı rüzgar geliyor ama mikrofon var.
Aynen çok soğuk bir gün abi.
İnşallah sesimiz de güzel çıkar.
Güneş var ama. Güneş var ama.
Diğer köpekler de arkada.
Durmuyor mu? Hasan. Gel şöyle gel.
Ya böyle bir
Durmuyor mu? Bana arkadaşlar görüyorsunuz maşallah köpeğin maşallahı var. Bu İbrahim Aydın kendi yetiştirdiği köpekler.
Emi bana formatı yazdım.
Bu
Dur. Hüseyin tut.
Tamam.
Sen köpeğinle çıktığı zaman o iyice yakınlaşacak, seni sağlam tutman lazım.
Serkan abi şu anda zapt edemiyor Bozo'yu.
Sağlam tutman lazım o Serkan abi.
İbrahim isterse aşağı bindir köpekleri.
Sen aşağı doğru in.
Kanala
Hasan abi sen aşağı doğru in, biz de inelim.
Tamam.
Tutman lazım o.
Arkadaşlar köpekleri getiriyorlar ama bir türlü zapt edemiyorlar. Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Serkan zaten çekimini yapıyor. O da biraz sonra o da konuşacak. İbrahim şimdi sen çiftleştirdin bunu. Şimdi yavruları az önce yavruları gösterdik arkadaşlar. Yavrular hangi, yani babaları hangisi?
Hasan abi bu arada hoş gelmişsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Umarım bir katkımız olur kanalına. Zaten süper bir kanalım var.
Teşekkür ederim.
Süper çekimler yapıyorsun abi.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Emeğine sağlık Hasan abi.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Hasan abi.
Böyle köpekler yetiştirdiğin için.
Allah razı olsun.
Yani gerçekten çok emek var bunların. Evet.
Abi çok emek veriyoruz. Gerçekten bakımları çok zor.
Evet.
Üretim yapıyoruz daha doğrusu.
Evet.
Yani çok aşırı biz yere çapta değil de kendimizce şey yapabiliyoruz ancak.
Yok, çok süper köpeklerin.
Aynen yavru aldık bu köpeklerden abi. Şu anda yavruları var zaten.
Evet. Evet, gösterdik az önce.
Yani verdiklerimiz de zaten yeni yeni dağıtmaya başladı.
Arkadaşlar bakmıştır yavrulara şimdi. Hayır.
Çünkü çok küçükken veriyorsun, sonra gidip insan ölüyor, insanlar masraf yapıyor.
Ölüyor. Aynen evet.
Yani daha elimizde yavru var şu anda. Zaten verdiklerimiz de var.
Evet.
Çekmiştin zaten Hasan abi.
Evet.
Daha vereceklerimiz de var.
Evet.
Yani var elimizde yavrular. Öyle abi, özellikleri kurtçul olmaları. Yani biz köpeklerimizi hiçbir şekilde dövüş olarak yani hani işte tabii dövüşüyorlar. Zaten dövüşmeyen köpek de kurt boğamaz zaten, o da bir gerçek.
Tabii illa boğamaz aynen evet.
Yani ama biz hani dövüş köpeği olarak bilinmelerini istemiyoruz abi.
Bir dönder, dönder.
He.
Şimdi Serkan abi inşallah iyi görünüyor bunlar. Şimdi yavrular bunundu değil mi?
Yavrular beyaz dişinin şehrinin abi.
Beyaz dişli şehrini.
Evet abi.
Babaları hangisi?
Babası Tony, Carlos, Bozo abi. Şu an hepsine çektim bu sefer.
Bunlar. Arkadaşlar siz de yorum yapın. Bunlar biz Akbaşla Malatya karışımı bunlar. Öyle mi? Yoksa
Abi anneleri Kangal, babalarını Sivas doğumlu bunları zaten biliyorsun.
bunu evet. Babaları falan beyaz akbaş evet.
Beyaz akbaştı. Beyaz akbaştı evet abi.
Kardeşim ama bunların tam kurtçu yani kurt videosu, kurt boğma videoları var da bazen biz kanala attığımız zaman ceza yiyoruz. Yani olmuyor. O yüzden tam kurt boğdukları zaman o videoyu atamıyoruz. İnşallah kovaladıkları zaman bir gün geleceğiz inşallah hayvanların yanına.
Hasan abi, Hasan abi yavrular hafif sarıya çalıyor.
Kovalama şekillerini göstereceğiz. Evet.
Kara kara kafalı olanlar zaten bozonun soyundan.
Evet.
Onlar renk değişimi olmaz. Ama diğer hafif sarı olanlar sonradan beyazlıyor. Bizim soy öyle abi. Bunlar boz olduğu için büyüdükçe soyları değişiyor abi.
Aynen.
Renkleri beyazlıyor. Şimdi insanlar diyecek ki ona çekmiş işte yavrular niye beyaz gelmiyor?
Beyaz gelmiyor.
Beyaz, sonra büyüdükçe beyazlaşıyorlar abi bunlar.
Sonradan beyazlaşıyor.
Bu soy öyle büyüdükçe beyazlaşıyorlar mesela.
Evet. Bak dişi de şöyle gösterelim. Senin ismin neydi? Kadir.
Kadir.
Kadir, bu da Hüseyin. Zaten İbrahim tanıyorsunuz arkadaşlar. İbrahim de artık fenomenleşti. O yavrular bu tarafa getirelim. Dişi gel. Gel gel.
Tamam.
Yani çok süper bir köpek hem. Bunlar bir de akıllı yani
Hasan abi 10 tane yavrusu var. Daha artık anneyi yemiş bitirmişler. Bir de o biraz çok öyle yiyen bir hayvan değil.
zayıflamış. Evet.
O yüzden yavruları emziriyor ya, şu anda çok zayıf düşmüş gerçekten.
Peki
Hasan abi gölge gölge diyorsun.
İbrahim sürüye nasıl bunlar? Yani koyunun peşinde sürekli dolaşıyorlar mı?
Abi sürüye süperler. Zaten dişimiz şeydeydi abi, koyundaydı.
Evet.
Yavru çıkarttığı için koyundan gelmiş şu anda. Yoksa normalde merada koyundaydı abi.
Evet. Bir de şeyin köpeğiyle boğuşuyorlar diye Vedat'ın köpeğiyle onu şu anda götürmüyorsunuz.
Ben şimdi benim dişim Vedat'ın Thomas'la beraber sürüdeydi abi. Hasan abi yavru çıkarttığı için getirmek zorunda kaldık.
Evet. Evet.
Kendi köpeklerimi bu sene mera göndermedim. Çünkü Thomas'la orada boğuşuyorlar. Vedat abinin ki biliyorsun
Thomas şu anda Vedat'tadır değil mi?
o şu anda koyun sürüsünde abi.
İnşallah arkadaşlar yakında onu da çekeceğiz koyunlarla birlikte.
Onu çekmek de nasip olur evet abi. Yer ters, bugün olmasaydı onu da çekerdik, yer çok ters.
Bugün yerleri biraz ters, araba gitmiyor. Fazla da uzak, onda biz de gidemiyoruz.
Yani dişi bütün yaz sürüdeydi abi. Hasan abi yavrular çıkarttığı zaman o yüzden getirmek zorunda kaldı.
Bunlar. Evet.
Bir de daha soğuk ya, yavrular küçük, o yüzden.
Biraz kamera yaklaşalım İbrahim. İbrahim bir de başka bir şey sorayım sana. Bu kaç ayda bir çiftleşiyorlar? Yani bak
Hasan abi benim dişimin şöyle annesi de öyleydi. Benim dişimin şöyle bir özellikleri var. Sene içerisinde iki defa getirebiliyor.
iki defa.
İki defa getirebiliyor yani.
Evet.
Yani 6 ayda bir getiriyor yani o sene tamamlanmadan sene içerisinde iki defa getirebiliyor.
Evet, çünkü biz geçen sene ilkbaharda çektiğimizde kızandaydı.
Onu
Zaten arkadaşlar belki video izlemişsiniz. O zaman kızandaydı. O yavrular hep öldü mü?
Mayıs yavruları da var.
Evet.
Bak bu sene içerisinde daha 2023'e geçmeden bir defa daha yavrulattı şu anda.
Bir defa da. Peki o yavrular hiç kalan oldu mu?
O yavrular var abi.
Kaç tane?
Vedat'ta şu anda iki tane yavru var. Yani yavrularımız zayiat vermedi. Bir tane Diyarbakır'a verdik.
Evet.
Bir tane Vedat abiye şu anda. Bir tane beyaz.
Evet.
Bir tane şurada bak Hasan abi, onu da çekelim. O şu andaki Mayıs yavrusu.
O ya, ha, Mayıs yavrusu olur değil mi?
Mayıs yavrusu o dişi yavru abi.
Biz gelirken kızandaydı, onu da çekeriz.
Hı hı.
Birazdan olmasa Hasan getirsin.
Aynen hı hı.
Değerli arkadaşlar, şimdi bunlar bu köpeğin yetişmesi için, böyle bu hale gelmeleri için çok büyük emek istiyor.
Aynen abi.
Bu emeği de İbrahim arkadaşımız zaten veriyor. Zaten vermese köpekler bu hale gelmezlerdi. Yani köpeklerin maşallahı var. Hem ayakları, eli ayağı, kafaları, kafa yapısı. Ondan sonra daha özellikleri geçi izleyen arkadaşlar videolar yorum yapacaklar.
Abi ben batıdaki insanları takdir ediyorum.
Çok süperdir. Evet.
İnsanlar parayı kıyıp güzel şeyler alıyor.
Aynen.
Biz ters bölgedeyiz. Bizim buradaki halkı biliyorsun.
Onu
Yani kimse emek gözükmüyor kimseye.
Aynen biraz gözükmüyor.
Ya diyor işte bana ver de götüreyim. Abi bedava verince de götürüyor, 2 gün sonra öldürüyor abi.
Özüm her şeyi getir, o enigi de getir maçını.
Sen onu alma şansı. Kadir sıkı tutman lazım.
Hadi.
Bak o şey yap.
Gidebilir. Ya şunun ayağı, ben özellikle bu köpeği çok seviyorum.
Abi çok çok hepsi süper abi, bu manyak.
Sen bu bütün köpeklerin çok güzel. Ama en hoşuma giden, en sevdiğim köpek bu ayağı yapısı, kafa yapısı, ağız yapısı.
Evet. Evet. Abi çok manyak köpek bu.
Serkan Bey gösteriyorsunuz inşallah. Şöyle bak.
Hasan abi sen biliyorsun bunların babası meşhur Hırço'ydu.
Ölçü evet.
Yani şimdi Hırço beyazdı, bu karabaş geldi ama en orijinali bu şimdi.
Evet.
Benim köpeklerimin hiçbir tanesinin bir kusuru yok. Ama babaya çeken en orijinal köpeğim bu.
Budur değil mi?
Yani beyaz beyaz gelmemiş, şimdi insanlar der ki beyaz gelmemiş ama en orijinali bu. Çünkü babası da böyleydi.
Aynen evet.
Babası da çok iyi yapılıydı yani çok süper bir köpekti.
İri yapılı. Bir de arkadaşlar bu yapıdan öte bu köpekler tam hakiki kurtçuldur yani. Aşırı kurtçul. Yani kurdu gördüğü zaman veya kokusu aldığı zaman durmuyorlar. Ben buna şahit oldum. İnşallah arkadaşlar bizi takip edersiniz, abone olursunuz. Bizim emeğimiz de boşa gitmez. Bir de yavru isteyen arkadaşlar, İbrahim senin Facebook veya Instagram sayfası var.
Instagram sayfam var.
Onu da sen söylersin.
Paylaşırsın abi.
Serkan Bey ses biraz yaklaştı. İbrahim söylersin Facebook sayfasını.
Instagram sayfam var. İbrahim Aydın 9614.
Facebook İbrahim kullanmıyorsun.
Yok, Facebook kullanmıyorum abi.
Sadece Instagram İbrahim Aydın.
Instagram sayfam var. Aha, aynen abi.
Evet, İbrahim Aydın yazdığı zaman bir de zaten bu köpekler çıkıyor direktmen.
Evet. Aynen abi.
Bu diğer köpeği de şimdi arkadaşlar burada avını sonlandıracağız.
Bozok.
Ben dişimi çekmişim, biraz fazla konuşamıyorum.
<laughs> Seni de doğrudur.
Biraz şişkinlik var he. Evet. Şimdi Serkan Bey sen de köpeğini getir, onu da bir gösterelim.
Nasıl
Dur abi önce.
Değerli bir de tamam.
Serkan Bey sen de eklemek istediğin bir şey varsa sen de söyle, İbrahim de söylesin.
Zaten İbrahim'i biliyor abi şimdi. Köpekler kurtçul.
Ha, bozuk, bozuk, bozuk.
Kurda gidiyor. Gözünün gördüğü hiçbir şeyden korkmuyorlar. Gayet kaliteli, iri, elli ayaklı, kaliteli bir köpek bunlar.
Davarda zaten hayvancılık için kullanılıyor bunlar.
Evet.
Tamamen hayvancılığa yönelik yani koyun, keçi, inek sürülerini koruyorlar. Zaten kurt çok burada. Vaşak, ayı, kurt, domuz fazla. Şu karşı taraflarda hep domuz da var.
Evet biliyorum aynen. Ben avcılık da yapıyorum.
Bunlar zaten
Bazen domuz da vuruyoruz, köpeklere yediriyoruz yani.
şimdi İbrahim zaten bıraktığı zaman direkt karşıya. Bunlar da dağlarda geziyor.
Evet.
Akşama kadar geziyorlar dağda.
Şimdi senin köpeğini de görelim. Onu da bir getir.
Benimkini getireceğiz şimdi.
Onu da. Tamam. Tamam.
Bunları bağladıktan sonra birini burada bırakacağız.
Evet.
Bu mesela çok kurtçul. Bu acayip kurtçul bu. Kurdun yani kokusunu alsın saatlerce gelmiyor.
Ona şahit olduk biz. Yani biliyoruz gerçekten.
Yok yok kırma kırma.
Dur ya.
Ben bunu biraz daha kısa yapayım, zora gelmesin. Tamam abi sen git getir.
İbrahim bunlar kaç yaşında bu köpekler?
Abi bunlar 3. yaşına girecekler.
Hepsi mi yoksa ayrı ayrı?
Yok hepsi de. Anne dişiyle beraber her dördü de Mayıs'tan sonra 3. yaşına başlayacaklar abi.
Hepsi aynı yaştalar demek.
Aynen. O bir oradaki bu senenin 7 aylık yavru abi o.
Bu 7 aylık değil mi bu yavru?
Mayıs ayında çekmiştin ya dişi o zaman da şeydi da.
Kızandaydı.
Hı hı.
Evet. Ama güzel olmuş ha.
İşte Mayıs. He, aynen abi.
Hele bir çağır, senin yanına gelir mi? Dişi mi erkek mi bu?
O dişidir abi.
Dişi.
Dişidir he.
Peki bu sahipli mi yoksa?
Yok abi kendine bırakmışım şu anda.
Kendine bırakmış. Peki isteyen olursa?
İsteyen olursa veririm abi.
Ha, tamam. Bilgimiz olsun ondan.
Yani değerinde veririm, yoksa başka türlü vermem abi.
Bakın diğer arkadaşın köpeği gördü. Bunlar hırçınlaştı şimdi. Bilmiyorlar. Bunlar böyle köpekler. Bir kere kurdun postunda gördükleri zaman böyle yapıyorlardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar diğer köpek geldi. Biraz hırçınlaştılar.
Hasan sağlam bağladınız mı? He abi. Sen şey yap. Sen şey yap Serkan.
Serkan Bey buraya gel senin. Serkan Bey. Aa, durma.
Şeyden çekiyor.
Serkan Bey bu kaç yaşında?
Abi bu 18 aylık.
18 aylık yani.
Bu da davardaydı taş kesenler yaylada, Şahvedat'ta.
Güzel olmuş ha.
Aynen.
Küçükken de çekmiştik bunu herhalde.
Hasan abi alttan alttan aşağıdan. Çök çök biraz çök. Ha.
Arkadaşlar bu da güzel köpek. Serkan bunun cinsi nedir?
Bu Malaklı Akbaş karışımı.
Malak Akbaş karışımı. Ama arkadaşlar korkuyoruz, birbirine yanaştıramıyoruz.
Aşağı doğru gel, aşağı doğru.
Abi yanına götür, tutmaz ha.
Serkan Bey böyle bir gel tutmazlar. Birbirini gerçi biraz alışkınlar ama yine de yani daha önce yan yana gelmişlerdi.
Abi.
Serkan bir daha bozuğa götür, bozuğa.
Bu bozoyu vereceğim mi İbrahim?
He, bozu satılık abi.
Bozo sahiplendirecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun yine sonuna geldik. İbrahim arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Serkan'a da teşekkür ederiz. Yanımıza geliyor, bizimle uğraşıyor, sağ olasın.
Eyvallah abi, hoş geldin.
İbrahim eklemek istediğin bir şey var mı? Sen de buraya gel istersen biraz.
Abi çok teşekkür ederim Hasan abi.
Kamera biraz ya.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Emeğine sağlık. İyi ki varsın.
Sen de emeğine sağlık.
Allah razı olsun.
Böyle güzel köpekleri yetiştiriyorsun.
İnşallah İnşallah karşılığını alırsın. İnşallah insanlar görür, emeğini verir abi.
İnşallah.
Teşekkür ederim Hasan abi.
Arkadaşlar siz de abone olun, beğenin. Serkan sana da teşekkür ederim.
Eyvallah abi, hoş geldin tekrar.
Emek yapıyorsun. İnşallah başka bir şekilde daha iyi bir görüntüyle sizlerle birlikte olacağız yine.
Tamam mı Hasan abi?
Tamam.
Bu Serkan arkadaşımızın.
Abi sen al çık.
Bunun ismi neydi? Tek tek çekeceğim.
Abi Carlos.
Bu Carlos.
Evet abi.
Bunun ismi ne?
Abi.
Bu da Bozo. Bozo herhalde sahiplendireceğim tahminimi.
Aynen abi. Öyle bir karar aldık abi.
Evet. Tamam.
Ve Tony abi.
Bu da Tony.
Tony.
Tamam İbrahim Bey, sana da çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Bizi ağırladığı için çok sağ ol.
Hasan abi, ben teşekkür ederim. İyi ki varsın abi.
Teşekkürler. Sağ olun.
İnşallah emeğin boşa gitmez Hasan abi.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Tamam.